Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Berat Kandiliniz mübarek olsun arkadaşlar. Şimdi öncelikle biraz bilgi vereyim. Biliyorsunuz bir belediye binası 13 köyümüzün çekilişi vardı. Şu TNT hesabının. Hemen şöyle köyü ufaktan bir göstereyim. Köy bu şekilde arkadaşlar. Yani bu ana silahlarımız, ana savunmalarımız full şu anda. Belediye binası şu anda burada 3 ama 4 yıldız olmak inşaat halinde şu anda. Şöyle hemen tekrardan size bunu da göstereyim. Şampiyonlarımız bu şekilde arkadaşlar. <clears throat> Koruyucu 44, Kraliçe 51, Barbar 50-40 level. Yani şöyle 2-3 ayda bu köyü ihya edersiniz. Çünkü hem Klan Ligi puanı var. 1800, yanlış hatırlamıyorsam 1800 lira taşı var. Şimdi arkadaşlar bu çekilişle ilgili abi çekilişi ne zaman yapacaksın diye soran çok arkadaş oluyor. Yani daha önce videolarda da belirttim ama yine belirteyim. Şu anda 5. savaştayız. Akşam 6. savaşa geçeceğiz. 7. savaştan sonra eğer çok geç bitmiyorsa savaş, tam hatırlamıyorum. Aynı günün akşamında, yoksa eğer çok geç biterse diğer gün sabahında çekiliş yapacağız. Yani bugünü saymasak 1, 2, 3 günümüz var. 3 gün sonra o çekilişi yapacağım arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Şimdi arkadaşlar konuya geleyim. Bu hesabı bir arkadaşım verdi. Kendisi oyunu bıraktı. Bana destek olmak için verdi. Boşta duruyordu. Şimdi ben de şöyle bir şey düşündüm. Bu hesabı bu şekilde çekilişle yine çekiliş yaparak vereyim mi? Yoksa biraz bu hesapla oynayıp geliştirmeleri yapıp biraz daha hesabı güçlendirip ondan sonra mı çekilişi yapayım diye size sormak istedim. <clears throat> Şimdi bu köyde şöyle bir size bir göstermek istiyorum. Ya kraliçesinin seviyesi güzel ama koruyucu ve barbar bayağı bir geride arkadaşlar. Onun haricinde cadı 2 level. Cadı 3 oluyordu galiba belediye binası 11'de. Tazı iyi. Atıcı 3 level. Yani buz golemi basılabilir. Yani şu anda benim gördüğüm yani eksik olarak duvar ve kahramanlar var arkadaşlar. Bak, kahramanlarda da kral ve koruyucu. Daha sonrasında basılabilir. Şöyle hemen şeyde göstereyim size. Gördüğünüz gibi işe yarayacak her şey hemen hemen full. Burada da basılacak birkaç tane şey var.
<clears throat> Savunmalar full. Herhalde. Yani bakmak lazım ama herhalde savunmalar da full. Yani eksik olan arkadaşlar duvar ve koruyucu, barbar. Onların levelleri eksik. Şimdi ben bu hesabı verirsem eğer, yani anket yapacağım. Anket koyacağım. Sizin görüşlerinize göre yol gideceğim bu hesapla. Eğer derseniz ki yok abi bu hesabı da bu şekilde ver derseniz 5 gün ya da 6 gün sonra bunun çekilişini yapacağım. Yok eğer derseniz ki sen biraz daha geliştir abi bunu. Geliştirdikten sonra çekiliş yap. Ya geliştirme derken belediye binası 11, 12'ye basarım bunu. Tabii koruyucuyla barbarı biraz geliştirdikten sonra. Yani belediye binası 12 çekilişi yapmış oluruz eğer derseniz ki biraz daha geliştirdikten sonra yap derseniz. Yok abi biz kendimiz alan kendi geliştirirsin derseniz de ankette koyduğum ankette bu şekilde ver dersiniz arkadaşlar. Bir ordusu varsa hazırda hemen bir de savaş yapalım. Ama ordu yok maalesef. Bir de şöyle küçük köye bakalım. Yani küçük köyü fena değil arkadaşlar. Benim o TNT hesabından iyi yani küçük köyü. Tekrar vurguluyorum arkadaşlar. Belediye binası 13 çekilişi yaklaşık yani 1 ya da 2 gün sonra şu klan ligi bittikten sonra çekiliş yapılacak. Bu köyün belediye binası 11 köyünün çekilişini de anket yapacağım derseniz ki hemen yapabilir derseniz hemen yapacağım, hemen dediğim bir 5 gün sonra ya da 6 gün. Yok köyü biraz geliştir ondan sonra çekiliş yap derseniz de ileri bir tarihte bu köyün çekilişini yapacağım. Arkadaşlar görüşlerinizi yorumlarda da yazabilirsiniz. Yani hemen ver abi ya da daha sonra köy geliştikten sonra ver şeklinde yorumlar yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.